Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmide Bayern Münih kariyerine devam ediyoruz. Artık son demlere oynuyoruz. Çok az kaldı iki bin yirmi birin çıkmasına. Videomuza geçmeden önce de bize destek olmak için ve gelecek iki bin yirmi bir videolarımızda kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle ligi biliyorsunuz. Üçüncü bitirmiştik. Kötü bir sezon geçirdik. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde de erken elenmiştik vesaire. İlk sistem değişikliği yapacağım. Önce bir sistem e, teşhis edeyim. Ondan sonra beraber e, sistemin detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, e, vazgeçtim. Taktiğin üzerinde ısrar etmek istiyorum ama talimatlarıyla oynayacağım biraz. Tempo yapalım. Her zaman dar oynuyoruz. Değişik bir şey yapacağım. Biraz e, geniş oynayacağım bu sefer. E, biraz farklı olsun. Hücum yine iki kanattan, orta sahamız topa doğru oynasın. Diğerleri yine karışık olsun. Ee, yarı sahada kendi sahamızda karşılayalım. Defans olduğumuz için, e, şey üçlü savunma oynadığımız için yarı sahada karşılayalım. Derin savunmayı da uyguluyoruz. Hatta çok derin olsun. Tamamen e, geri çekilsin stoperlerimiz. Bu şekilde taktikte bir değişiklik yaparak oynayacağız. Ee, sezon sonuna kadar da hiç ellemeyeceğim. Bakalım bu taktik e, sezon sonuna kadar bizi nasıl e, götürecek, onu hep beraber göreceğiz. Peki şimdi asıl mesele transferlere geleceğiz. Bize acilen forvet lazım. Forvet alacağız şimdi bir tane. Evet, santrafor için gözümüzü Kylian Mbappe'ye çevirdik. yüz elli milyon euroluk bir teklif yapacağım ki muhtemelen onu da kabul etmezler. Biraz üstüne çıkarlar ama. Aa, vallahi kabul ettiler. Çok iyi. iki yüz seksen altı sıfır sıfır Milano batırdık. Burayı batırmayalım. iki yüz seksen altı sıfır sıfır doğru yapmışız. Çok güzel. Şimdi Mbappe otuz bir Mayıs'ta gelecek. O zaman biz bir tarihi ilerletelim. otuz bir Mayıs'a bir geçelim. Evet, Kylian Mbappe'ye kavuştuk. Gerçekten harika olacak Mbappe bizim için. Ee, onun dışında o zaman ben bir takımdaki satacağım oyuncuları satmaya başlayayım. Paramız çok düşük. Ee, otuz üç milyon euromuz kaldı. Elimdeki fazla oyuncuları satıp, e, gelecek paralarla da harika transferler yapmaya çalışacağım. James Maddison, o da gidebilir.
Böyle bir e, oyuncuları ben bir listeye atayım. Evet, bir iki Temmuz'dayız şu an ve beş yüz üç milyon euroluk bütçemiz var. Neymar'ı iki yüz yirmiye sattık. Maddison, Emrecan, Çağlar, birçok e, oyuncumuzu müthiş paralara sattık ve kadromuz e, bu şekilde kaldı. Şimdi orta sahaya vesaire transfer e, yapacağım ama bir tane çift yönlü, bir tane düz orta sahada oynatmayı düşünüyorum. E, ona göre bir hareket edeceğiz ama önce bir serbest piyasaya sizlerle beraber bakalım kimler varmış. Şöyle serbest piyasadan kullanabilir oyunculara bakalım hemen. Musa Dembele alınır abi. Önümüzdeki sezon iyi para eder. doksan altı sekiz yüz güzel. Hasan Egonokur işimiz yok. Yedek stoper belki lazım olur. Üçüncü, dördüncü stoper, o yüzden baktık, o da yok. Alves güzel gelişim gösterip para edebilecek bir oyuncu. Onu da transfer edelim. Onun dışında başka da zaten yıldız oyuncu yok. İşimizi görecek. Boşuna hiç uğraşmayalım. Evet, önce bir eksiklerimize göre transfer yapalım. Evet, savunma transferi için Nikolay Elvedi ile görüşeceğiz. altmış istiyorlar Niko Elvedi için. Biz de yetmiş yedi beş yüz bir teklif edelim. Bakalım nasıl bir yanıt alacağız Elvedi için. Orta saha için Federico Valverde'ye teklif götüreceğiz. Ona da altmış verelim. Federico Valverde için. Federico Valverde'nin yanına da bir yine dünya starı yüz on beş alırlar muhtemelen Paul Pogba için. Paul Pogba transferi yattı. Transferi gerçekleştiremedik Pogba'nın ama şöyle bir bakalım Valverde Yebon yerine, Cankot'un yerine oynasın Valverde. Oyun kurucu olacak, oyun e, olarak oynayacak. Bir taraf oyun kurucu, bir tarafı çift yönlü. Eggestein de e, çift yönlü oynayacak orada. Bizim kulübemiz bayağı boşaldı. Kulübeyi canlandırmamız lazım. Şimdi çift yönlünün yedeği var. Kulübede Barella var. Orta sahanın e, yedeği. Çift yönlünün oyun kurucunun var. Forvet'im var. Coman. Sancho var kanatların. Bence e, Cenabri, e, Cenabre'yi satalım.
Sadece Gnabry'i satalım biz. Onun dışında dördüncü bir stoperimiz yok. Onu alalım. Defansif orta sahaya yedek olabilecek biri lazım. Gerçi Eggestein orada oynuyor herhalde. Aynen. Tamam, duruma göre e, elimize bir iki tane daha transfer yapalım. Beklesin. Sar yedi hafta ne yaptın Sar? altı gün al işte. Sezona sakatlıklarla gireceğiz bakalım. O zaman e, şöyle yapalım. Hemen bir transfere geçelim. Evet, stoper yedi için Romagnoli on iki aydan az sözleşmesi var. kırk sekiz verelim Romagnoli için. Yine Chelsea'den Pulisic'i transfer etmeye çalışacağız. O da bizim için uygun maliyetli. Christian Pulisic'i de alacağız ve muhtemelen transferi böyle bitireceğiz derken Vinicius Junior'ı da alalım ya. O da bizde bulunsun, ne olur ne olmaz. Vinicius Junior. O zaman şöyle yapalım. Junior da gelecekse güzel para ediyor bunlar. Başkaları da faydalansın, biraz güçlensin rakiplerimiz. Ee, Sergi Gnabry'i satıyoruz. Jadon Sancho'yu da <coughs> satalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Bayer Leverkusen iki yüz yirmi altı milyon euro Sergi Gnabry için. Buyur kardeşim, hayrını gör. Romagnoli yüz elli dokuz beş yüz. Köklü bir değişikliği bilerek yapıyorum ki takım bir kendine gelsin. yüz on beş beş yüz. Bu arada biz bir transferi de kaçırdık da ona da bakayım geri. Biz şeyi alamadık herhalde, Paul Pogba'yı. Transferler bitsin de Paul Pogba'yı da alalım. Evet, bir Pogba'ya bakalım. Paul Pogba muhtemelen kabul etmediler. seksen, yüz otuz beş verelim o zaman ya. Paul Pogba'nın da bize artısı olacaktır. Onun dışında yatırımı severim. Bu yüzden paramız çokken şunların hepsini de geliştirelim. Bunların hepsinin bize faydası, artısı olacak. Antrenman bölgesi. Bunların hepsini yapın arkadaşlar. Bunlar sizin için faydası olacak şeyler. Hani zararı olmaz, faydası olur. Stadyum. Stadyum bile genişleteceğim. Şimdi yetmiş beş bin kapasitesi var.
seksen üç bine çıkartalım. on altı milyon euro da para verelim. bir Aralık'ta tamamlanacak. Bir bakalım Paul Pogba transferini yapabileceğiz mi? Ama önce hazırlık maçı var. Hazırlık maçında Dortmund'u Paul Pogba bizimle görüşmek istememiş. He. Acaba yanlışlıkla az teklif falan verdik maaş. Muhtemelen öyle bir şey oldu. Evet. Şuradan bir bakalım. Tamam. Şu talimatlarla oynayacağız. Takımımız bu sene böyle olacak. Sarr ve Diop da ilk on bire geldiği zaman daha iyi olacak bizim için inşallah. Barella, Valverde karışı kullanacağız. Bu şekilde sezona inşallah iyi bir giriş yapacağız. İlk on birimiz bu şekilde. Hatta Coman'ı belki sonradan monte edebiliriz tekrar. Onun dışında da pek bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Transferlerimizi yaptık. Bütçemiz üç yüz elli beş milyon euro. Tabii daha, e, bazı teklifler var gelip, e, gelmeyen. Satacağımız oyuncular da var. Önce bir, e, devre arasını geçirelim. Bakalım devre arasının sonuna nasıl geleceğiz, e, neler yaşayacağız. E, tabii şöyle bir de bakayım, Süper Kupa maçımız falan var mı? Yani Süper Kupa varmış. Borussia Dortmund'la. O zaman bir Borussia Dortmund Süper Kupa maçına. Sezona kupa ile başlamak bizim için gerçekten çok iyi olacak. Hadi o zaman Borussia Dortmund, Kylian Mbappe, Hudson Odoi üç bir öne geçiyoruz. İlk yarıda Kingsley Coman ve Hudson Odoi'yi yer değiştirelim. Pulisic burada oynar mısın? Oynar kral. Barella, Valverde. Barella biraz yorgun ama oyuna girsin. Dusan Tadic attı onlarda ama biz farkı açtıkça gidiyoruz. Kylian Mbappe, Coman ve Hudson Odoi'nin şov yaptığı maçta sekiz üç kazanıyoruz. Kupayla sezona başlıyoruz. Biraz çok gol yiyoruz ama eminim o da Malang Sarr geldiği zaman çözülür. Daha az, e, gol yeriz. Sarr sakat biliyorsunuz. Şöyle, e, takımımızın son haline bakalım. Coman oynuyor şu an ama, e, Rodrigo Goes'e şans verebilirim orada. Coman'la değişmeli oynayacak. Hudson Odoi formanın artık birinci sahibi.
Kai Havertz bizim kralımız olacak o inşallah. Takımımızın şu an ilk on bir bu şekilde. Sadece Romagnoli'nin yerine İs, e, Malang Sarr gelecek. Nico Elvedi de inşallah bizim için iyi performans gösterecek yeni transferimiz. Valverde Barella arasında da biraz kararsız kaldım ama şu an için Valverde ile devam edeceğim. İyi bir sezon geçireceğiz inşallah. İlk maçında beş gol bir asist yapmış Kylian Mbappe, hızlı bir giriş yaptı sezona. Ya yapma. Transfere bastık. Kasar şimdi. Şöyle bir takvime bakalım. İlk dört maçımızı oynadık. Hazırlık maçlarında Dortmund üç iki, Leverkusen üç bir, yedeklerle çıktım Mönchengladbach beş üç ve lig, e, ilk maçımda Borussia Dortmund'da sekiz üç yendim. Hemen devre arasına kadar ilerleyelim bakalım. Tarihler üç Mart'ı gösteriyor. Transfer sezonunda transfer vesaire yapmadığım için e, es geçtim. Çok uzatmak istemedim o kısımları. Şöyle bakarsak takımımız yine aynı. Ama gelişimler var. Rodrigo, Hudson-Odoi bunlar gelişti. Valverde gelişti. Yine Eggestein gelişti. Gördüğünüz gibi Sarr doksan oldu. Gayet e, güzel gidiyoruz şu ana kadar. Resmi hiçbir maçta yenilmedik. Şampiyonlar Ligi grubumuz zorlu geldi. Paris Saint-Germain'le oynayacağız ama şey e, Paris'ine oynayacağız deplasmanda ama Şampiyonlar Ligi gruplarında Galatasaray bu gruptan çıkamamış bu arada Liverpool'dan. Evet, namağlup çıktık. iki beraberlik, dört galibiyet. Juventus, Young Boys ve Manchester United vardı grubumuzda. Şampiyonlar Ligi gol kralı Kylian Mbappe çok iyi gidiyor bu sezon. yirmi altıda yirmi altı yaptık ligde. Yine harikalar yaratıyoruz. yüz averajı geçtik mi onu merak ediyorum. Şöyle hemen hızlıca bakalım. Yok, yetmiş beş bir averaj. Ama Kylian Mbappe, Rodrigo iyi golcülerimiz devam ediyor. Hudson-Odoi yedek plus üç bile sadece ilk on birde bir maç oynamış ama yine de kendine yer bulmuş. Takım şu an için harika gidiyor. Evet, e, en son Borussia Dortmund maçını izlediniz sekiz üç ama ondan sonra yine harikalar estirdik. Bayer Leverkusen'i altı dört yendik. Yine bakın e, ligde Nürnberg'e sekiz attık. Maçlarımızı kazandık. Juventus'la berabere kaldık. Manchester United'ı ona bir yendik deplasmanda. E, Heidenheim'e beş atmışız. Yine yedilerimiz var Stuttgart'ta. Juventus'u yendik. Dortmund'u altı attık. Burada United'la kendi sahamızda berabere kaldık ki orada herhalde rotasyon yaptık. Bir şeyler yaptık, tam hatırlamıyorum. Enteresan bir maçtı. Yine galibiyetlerle devam ediyoruz. Gladbach'a altı attık. Altılarımız var. Ee, hep galibiyetle gidiyoruz. Güzel. Takım çok iyi şu an. Ve Paris Saint-Germain'le Şampiyonlar Ligi oynayacağız. İlk maç deplasmanda Paris'te.
Avantajlı bir skor almamız gerekiyor. Rodrigo Goes'le bir sıfır öne geçiyoruz. İlk yarı böyle tamamlanıyor. Rodrigo'nun golüyle. Vinicius Junior gelsin. Onun dışında Valverde'nin yerine Pulisic, Kingsley Coman, hücum hattını tamamen değiştirdik. Sadece Mbappe kaldı. iki sıfıra getiriyoruz. Mbappe parladığı takımı Paris'te ama biz Liverpool'dan almıştık onu. Deplasmanda Paris'i iki sıfır yeniyoruz. Avantajlı bir skorla sahamıza geldik ama futbol bu. Her an her şey olabilir. Evet, Mbappe bu maçta da gollerine devam ediyor. Henüz ilk yarıda iki sıfır öndeydik ki son dakika yediğimiz golle iki bir üstün bitirdik ilk yarıyı. Vedat Muriç yolcu, hadi güle güle. Kariyerinde başarılar dileriz. O da bildirim geldi Maçkolik'ten. Enteresan, yedik attık, atmaya devam ediyoruz. Mbappe hat-trick yapıyor. Eggestein ve Mbappe'nin golleriyle yeniyoruz. Totalde de altı iki futbol olarak da ezmişiz. Güle güle diyoruz Paris Saint-Germain'e. Sıradaki rakibimiz kim? Hadi bir kurban daha belirleyelim kendimize. Hop, çekilişteyiz. Evet. Juventus grupta zorlanmıştık. Bir yenip bir berabere kaldıydık yanılmıyorsam ama deneyeceğiz. Başka güçlü rakip kaldı mı? Biraz rakipler sanki zayıf kaldı. Liverpool, Juventus iki tane dişli takım kaldı. Onları da yeneceğimi umuyorum. Oynayıp göreceğiz. Juventus ile ilk maç Allianz Arena'da. Rabiot kart gördü. Bizden de Mbappe, bu arada Cuadrado'nun golü geldi. Ve ilk yarıda hemen hızlıca bir tepkimeyle öne geçiyoruz. Jankot. Janto bu da oyuna sonradan yedi maçta üç gol atmış sonradan girip, fena değil orta saha. Ama Rodrigo'nun yerine Coman'ı alacağım. Vinicius Junior'ı da sağa alayım. Sanki daha iyi olacak gibi. Coman oyuna girdi ve golünü atıyor. üç bir, dört iki goller üst üste geliyor ve kendi sahamızda yeniyoruz ama iki gol de yedik. Rakip için avantaj olabilir. Kendi sahamızda dört iki kazandık ama Juventus deplasmanda iki gol atmanın avantajını kullanabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor ki dediğim sıkıntı buydu. Neyse ki iki gol attık. Şimdi onların dörtlemesi gerekiyor. Yoksa bu şartlarda biz tur atlayacağız. Kingsley Coman.
Buraya da Barella'yı alalım. Hatta Cankot'u bile alalım ve böyle başlayalım ikinci yarıya. Rodrigo ve Kai Havertz'in golleri var. Karşılıklı goller geliyor ama biz artık turu garantiledik. Bernardeschi'nin e, üstün performansı yetmedi onlara. Kingsley Coman oyuna girdi ve dört üç kazanıyoruz. Şöyle Bernardeschi'ye bakayım. Bakın müthiş oynamış. Üstün oyunu yetmedi. Bizim Coman oyuna girdi ve maçın bir anda seyrini değiştirdi. Evet, bakalım kimle eşleşeceğiz. Şöyle ilerliyoruz. Hiçbir resmi maçta yenilmedim ama Almanya Kupası'nda üç üç kaldığım maçın sonucunda Leipzig'e penaltılarda maalesef e, elendim. Şu an içinde üç tane Alman takımı var. Yarı finalde Liverpool'la eşleştik. Hadi o zaman bu maça gidelim. Liverpool üçlüyü hala bozmamış. Salah, Mane, Firmino gerçekten çok etkili bir hücum hattı var. Ama bizim de onlardan aşağı kalır yanımız yok. Bakalım bu eşleşmede hangi taraf kazanacak? Rodrigo'nun yerine Kingsley Coman'ı alacağım. Havertz sanki durgun. Vinicius Junior'ı oraya alıp başlayalım. Kylian Mbappe attı ama Mane hemen cevap verdi. Son dakikalara beraberlikte giriyoruz ve maçta bir bir bitiyor. İnşallah deplasmanda bol gol atarız. Eğer deplasmanda yine bir gol atarsak işimiz sıkıntı. Final için son doksan dakika Anfield Road'da gerçekten sıkıntılı bir deplasmanda Liverpool'la karşılaşıyoruz. Yine Mbappe, yine Mane, karşılıklı goller. Neyse ki iki bir önde tamamlıyoruz ilk yarıyı. iki gol attığımız için deplasman bize yarayacak. Yani iki iki de bizim için e, olumlu. O yüzden biraz daha dikkat. Hadi çocuklar. Maçı son dakikalara üç bir üstün giriyoruz ve finaldeyiz. Rakibimiz yine Alman olacak ama bakalım hangi Alman takımıyla eşleştik. O da çok önemli. Leipzig bir ara başımıza bela olduydu ama bunlar bir bir kalmış. Deplasman golü falan da yok bunlarda. Penaltılar acaba kim aldı? Şöyle bir yapalım, rakibimize kim gelecek? Hop. Güm. Evet, Bayer Leverkusen maçıyla sezonu bitireceğiz. üç, e, zaten başladığım ikinci sezonu bitirdim. Bu üçüncü sezonu bitirişim. E, Şampiyonlar Ligi'ni üç sezonda iki defa almış olacağım. Eğer ki bu doksan dakikayı da alırsak maçlar belli olmuyor. Sıkıntılı, o yüzden büyük konuşmak istemiyorum. Geçelim görelim.
Evet, Bayer Leverkusen'i de biz güçlendirdik gerçekten. Bakın e, kadrolarında ilk on birinde Maddison'ı bizden aldılar. Pavard'ı bizden aldılar. Neymar'ı, Serge Gnabry'i bizden aldılar. Yedeklerde bizden var mı? Leon Bailey'i falan ben almamıştım bu kariyerde herhalde. Yani bizden aldıkları dört tane oyuncuyu ilk on birde oynattılar ki üç tanesi tehlikeli oyuncu ve ileri uçta oynuyorlar. Hadi o zaman gücümüzü gösterelim. Lütfen bu maçı alın diyorum. Oyuncularıma başka da bir şey demiyorum. Kylian Mbappe, Gnabry karşılıklı goller ama Hudson-Odoi devreye girdi bu maçta. Artık oynaması gerektiğini hatırladı. Final olduğu için Coman'ın da bu maçta forma giymesini istiyorum. Çok emeği var bu takımda. Kingsley Coman. üç bir öndeyiz artık. Yavaş yavaş dakikalar bizim lehimize tükeniyor ve kazanıyoruz. üç birlik galibiyet. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Bayern Münih. Coman bizde iki kupa kazandı Şampiyonlar Ligi. Ee, kıtada, Avrupa'da yılın takımıyız. En büyük biziz. Gerçekten harika bir sezon daha geçirdik. Her şey bizim için daha iyi olacak. Şöyle bir bakarsak beş yüz elli üç milyon euroluk bütçemiz var. Harika bir bütçe. Öbür kariyerde müthiş transferler yapacağız ama bitirmeden önce istatistiklerimize bakıyoruz. Kalecimiz Maignan, Mike Maignan elli üç maç sekiz elli sekiz harika bir ortalama, iyi bir performans gösterdi. Romagnoli elli maç yedi asist yedi kırk sekiz ortalama, fena değil. Malang Sarr kırk yedi maç on gol biraz, e, on asist bir gol pardon yedi elli üç gerçekten yine iyi bir ortalama. Milenkovic elli üç maç iki asist bir gol yedi otuz iki yine iyi bir performans göstermiş Milenkovic. Camavinga kırk sekiz maçta bir asist yedi kırk sekiz ortalama. O da yine görevini yapmış gördüğünüz gibi. Federico Valverde elli üç maç altı asist dört gol. altı elli sekiz yine harika bir ortalama Valverde'den. Eggestein elli üç maç on gol dört asist altı doksan altı performansı yeterliydi. Bence benim için e, tatmin ediciydi. Skora katkısı var. Kai Havertz elli maç on üç gol on yedi asist otuz gole katkı. Ciddi bir katkı. yedi altmış sekizde iyi bir ortalama. Kai Havertz'ten doksan beşe kadar çıkardık. Evet. Rodrigo Goes kırk sekiz maç, hatta iki de sonradan girmiş, elli maç otuz üç gol üç asist yedi seksen sekiz müthiş bir ortalama. Callum Hudson-Odoi elli iki maç yirmi üç gol on iki asist otuz beş gole direkt katkısı var, yine sekiz ortalama, oldukça iyi Hudson-Odoi'den.
Christian Pulisic yirmi maç oynadı, sonradan girdi. Bir ilk on biri var sadece. sekiz gol üç asist yedi yirmi ortalama, gerçekten ciddi bir katkı. Vinicius Junior yedi gol beş asist, toplam on iki gole katkısı var. on dokuz maçta yedi on altı, o da yine iyi bir yedek oldu bizim için. Kingsley Coman. Kingsley Coman yedi maç ilk on bir, yirmi altı sonradan girmiş, otuz üç maç on dört gol yedi asist yirmi bir gole katkı yedi yetmiş altı, gerçekten harika bir performans Kingsley Coman için. Onun dışında Zakaria sakatlandığı için kenara atmıştık. Zakaria'ya bakalım. Yedek için aldık. on maçta bir asisti var. yedi yirmi ortalama. Can Koti'ydi. Beğendim onu. on iki maç sonradan girdi. üç asisti, üç golü var. yedi ortalamanın üstünde, fena değil. Bazı oyuncular var. Yedekten kullandığım zaman daha faydalanıyor. O yüzden e, yedekte tutuyorum bazılarını. Barella on bir maç bir asist. yüz yirmi beş milyon falan teklif ettiler ama satmadım. Belki bu sezon satabiliriz. Duruma göre bakacağız. Nico Elvedi on dört maçta bir asisti, yedi otuz altıda ortalama var. Duke da fena değildi. Kadromuz oldukça iyi. Geniş, güzel bir kadromuz var. Ee, daha iyi işler yapmaya başlayacağız. Ee, transferlere şöyle bir göz atmayalım ya da videonun, e, bir sonraki videonun tadını kaçırmayalım. yüz elli, e, beş yüz elli üç milyon euroluk bir bütçemiz var. Yine e, Bayern Münih eski haline döndü bakın. Tecavüz modunu açtı. Bayern'e sekiz. Bakın sekiz attı. İşte Dortmund'a sekiz. Nürnberg'e sekiz. Bu sezon sekizleri sevdi. on. Manchester United'e e, rezil etti. on var. Bakalım skorlarımıza şöyle. yedilerimiz var. yediyi çok defa attık herhalde ama birazdan gelir. altı, aşırı altı atmışız. Ee, bu arada şöyle bakalım daha hezimetler var mı? Bu seneki kurbanları içinde. Yani onu gördü, sekizleri gördü, yedileri gördü. E, altıların sayısını bile bilmiyorum bakın. Her satırda altı e, görüyorsunuz. altı sıfırlar vesaire. Liverpool e, gibi takımları, Paris Saint-Germain gibi takımları yenilmeden eleyebiliyoruz. Harika bir performansımız var. Kısaca e, son iki gün oyuna iki gün kaldı e, yirmi bire çıkmasına. O yüzden boş geçmemek adına Bayern kariyerine devam edeceğiz. Biraz fanteziye kaçacağım, değişiklikler yapacağım. Eminim ki bir sonraki videomuzda eğlenceli olacaktır. Sizler de bunu kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.